İzmir Körfezi son 35-40 yıllık süreç içinde artan kontrolsüz kirlenme nedeniyle tüm Akdeniz Havzası'ndaki en önemli kirlilik odaklarından biri haline geldi. Çevrenin genç sözcüleri olarak bu durumun nedenini araştırmak üzere şu anda İzmir Körfezi'ne dökülen Gediz Deltası'ndaki Melez Deresi'nin önündeyiz. Dere suyunun körfezle buluşma noktasında suyun kalitesini sizlere göstermek için buraya geldik.
Gördüğünüz gibi suyun görünümü hiç de iç açıcı değil. İzmir Körfezi'nin en büyük kirletici kaynaklarından biri Gediz Nehri'dir. Yaptığımız araştırmalara göre İzmir Körfezi'nin günlük 1926 ton partikül madde girişinin %97'si tek başına Gediz Nehri'nden gelmektedir. Benzer şekilde fosfor girişi açısından toplam yoğunlaştırılmış fosfor payının %97'si bu nehre aittir. Gediz, toplam azot yükünün %95'ini ve amonyum azotunun %54'ünü ve ayrıca kükürt yükü olarak %94 gibi çok yüksek bir oranı karşılamaktadır.